Kime desem derdimi ben bulutlar, bizi dost bildiklerimiz vurdular.
Dört tane burada. Bir, iki, üç, dört. Bir tane daha. Hadi baba tamam. İki bunu da aldım tamam. Abi helal olsun tamam. Sağ olasın. At onu da kardeşim. Hadi eyvallah kendine iyi bak. Ha İbrahim abi söyle. Heh.
Söyleyin,
Evet. Ne kadar vereceksin? Ne kadar vereceğim? Hiç vermeyeceğim.
haber mi?
Öpüyorum seni. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.
Bu yağmurlar İçerim yanıyor yar yar yaram beklerim. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram beklerim. Bana nazlı yardan aman bir haber verin.
Patatesler geldi.
Zafer. Oynama hadi, müşteri bekliyor.
Bulutlar yarime selam söyleyin. Kavuşma günümüz yakınmış deyin.
Afiyet olsun.
Felek yardan ırak koyduysa bizi, gurbet ilde bir başıma neyleyim? Yardan ırak yaşanır mı söyleyin.
Efendim?
Gurbet ilde bir başıma neyleyim?
Evet. Evet.
Yardan ırak yaşanır mı söyleyin.
Tabii tabii. Tabii. Ne zaman?
İçerim yanıyor yar yar yaram
Hay hay. Hay hay.
Bu ne amına koyayım ya? Nedir ya? Bu daha zararlı, yemin ediyorum daha zararlı. Bu nedir ya?
Nesi zararlı? Su buharı bu. Bildiğin su buharı.
Abicim, insan ciğerine oksijen dışında bir şeyin girmesi kesinlikle yani.
Tabii, tabii.
Haksız mıyım?
Zafer, Zafer.
Kesinlikle. He?
Ayrıca bu bir eşya lan.
Eşya mı?
Ha, bu bir aygıt oğlum.
Cihaz bu ya.
Cihaz, sen bunu taşıma ruhsatı var mı? Bu ne oğlum? Allah aşkına bu nedir ya?
Mekanizma bu.
Sen bunun bir işe yaraması lazım. Sen bunu emiyorsun sadece. Saçma.
Bu nasıl bir şey biliyor musun? Geldin benim eve, salona girdin. Beni gördün. Sehpayı yemiyorum. <coughs> Aynı o yani. Hiç senin, ben böyle bir şey görmek istemiyorum yani.
Sehpayı.
Babam biliyor mu?
Sigara içtin mi?
Yok, senin işte bu eşyalar olan şeyini.
Emiyorsun ya sen.
Abi siktirin gidin amına.
Oha.
Hayır yanlış.
Küfür mü ediyorsun lan?
Abi.
Koca kafa. Kırarım oğlum.
Sen abicim, Zafer abi sen...
laf Onun ettiği laf ya.
Hadi gelin hadi yukarı.
Her fırsatta
Yemek hazır hadi. Zafer. Zafer oğlum hadi.
Hadi hadi.
Yemek hazır hadi.
Hadi.
Yemek ne? Yemek ne lan?
Oğlum sen bilmiyor musun lan akşama kadar ne pişirdiğini? Allah.
Hangisi?
Atakan, biz bu patatesleri İbrahim'den mi alıyoruz?
Nereden alalım abla?
İbrahim'den almayayım bir daha.
Koy koy koy.
Ne oldu ki?
Ya ekmek gibi patates. Müşteri de beğenmiyor.
O İbo'yu döveceğim bir ara da vakti var.
Niye oğlum, niye dövüyorsun?
Sevmiyorum diyelim.
Çocuklar bugün Merve yengenizin ölümünün beşinci seneye devriyesi.
Allah rahmet eylesin.
Yarın öbür gün bir lokma dökün de müşteriye dağıtalım. Atakan atlama bunu.
Tamam.
Çocuklar, sabah yeni bir iş geldi. Doğum günü partisi gibi bir şey. Altı kişilik koşturmacası yok. Yarın öğleden sonra saat dörtte. Dosya Oktay abiniz de anlatsın.
Serhan, Zafer serbest. Sevil yenge ben. Atakan bizi bir de alacak, direkt mekana geçeceğiz. Ara sıcaklar bizde, servis bizde, ana yemek bizde. İçecekler tatlı falan onlar bizde değil. İki tane stand olacak. Sevil yengenizle biz kuzinenin başındayız. Zafer'le Serhan serviste, serbest koordinette.
Altı kişi net mi abi?
Net net. Önce ara sıcaklar, doğum günü pastası gelecek, mumlar üflenecek, sonra ana yemek.
Bir şey var.
Ha. Herkes göğsüne isimlik takacak.
Bulaşık var mı?
Bulaşık bulaşık hiçbir şey yok. Onlar bizde değil. Yenge ne yapalım benim?
Ne yapalım? Şey doğum günü partisi şey yaparız. Üç çeşit kanepe yaparız. Bir de yapmışım ya sana hani böyle parmak sandviç doğum gününe. Ha o da güzel. Bir de ben bir Rus salatası yaparım. Tamam. Köfteye gerek var mı?
Köfteye gerek yok ya. Tavuk pane var.
Tamam.
Pilav var, tamam.
Tamam.
İyi daha ne güzel. İlhami?
Oğlum böyle her gece her gece ben mi bırakacağım lan size?
Lan hayvan iki adım yol. Sanki sırtında taşıyorsun. Allah Allah. Arabayı verdik servise iki gün diye bir haftadır vermedi. Ne yapayım?
Sanayiye mi?
He.
Abi sen ilacını almadın bak ha yemekten sonra.
Aldım. Cebime koydum. Arabada içeceğim. Arabaya da su koydum gündüzden. Pet şişede su koydum.
Müthiş bir organizasyon. Hakikaten diyorum. Hep bir adım öndesin.
Beyler gömleklerinizi ütüleyin. Ee, serbest şu isim dalgasını unutma. Ee, bir de beyaz eldiven giyeceğiz. Sen onları ütüle tamam mı?
Abi onlar ütülenmez. Naylon o yanar, delinir, erir.
Oğlum üstüne bir bez koy öyle ütüle. Ya da yıka en azından.
Ya tamam eridi o, kapat.
Çözünmedi. Kana nüfuz etmez. Gidebiliriz.
Bir dakika bir dakika. Ben iniyorum.
Ne oldu lan?
Ben sizi arayacağım siz gidin.
Hayır ne oldu ya?
Selçuk benle. Hem kafasına silah dayasam acaba evlenir mi benle? Bayılır, bayılır Selçuk. Kızım soygundayız ya, ne evlenmesi? Meral abla şoke olacak.
Of ya, insan asabını bozmakta üstüne yok. Ne alemsin be, ne alem kızsın sen be. <laughs> Itırcım ya, öf ya. Ben var ya muhabbeti güzel kız biliyorsun çok zor yani. Ben seni buldum bırakmam. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Ne olur kendini ayarla, bir buluşalım. Bir de o şeyi de çağır. Tamam mı? O senin bir arkadaşın. Hayır o değil. O, ya, o, zaten onu bırak yani. O saçma sapan bir insan o. Allah'ın kıvırcık kırmızı gözlüklü ibişin teki o. Hiç senin görüşeceğin insanlara benziyor mu canım benim ya? Allah Allah. Ben seni kısıtlamak için söylemiyorum. Anlatabildim mi? <laughs> Ben şu anda ütü yapıyorum. Evet. Kapatmak mı istiyorsun? Birazcık daha konuşsak olurdu. <laughs> Tamam, tamam. E, ben mi aradım seni, sen mi aradın beni? Ben aradım seni. Tamam canım, tamam. O zaman sen kapat. <laughs> Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Ay.